Yeni bir annemle Minecraft videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar geldik. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annemle Minecraft'tayız. Biliyorsunuz ki tamı tamına bir aydır annemle Minecraft videosu gelmiyor. Değil mi annecik?
Evet. Heh.
Bir aydır annemle Minecraft videosu yok.
Hemen zombiler, creeperlar dolu.
Bizi bekliyorlarmış. Değil mi?
Evet.
Anne topuk yap, topuk.
İkisini bir araya getireyim de birbirlerini patlatsın onlar da.
O. Tamam.
Dur ikisini bak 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 bak.
Aa. Anne dur, dur gitme.
İnşallah.
Anne orada niye patlatıyorsun?
Kaçıyordum. Ha geliyor bir tanesi de. Kaç?
Anne gel patla. Tamam.
Ha, bir tane daha geliyor. O da
Patlattı, havuz da gitti. Değil mi?
havuzda mı gitti?
Gitmemiş. Tam yerine gelmiş ha. Ama yine de olmadı. Her videonun başında sinirleniyorum ya. Bıktım artık sinirlenmekten her videonun başında. Saçma sapan creeper'lar.
Bu ne ya?
Sen de, sen de git bir adam. Hadi be. Oo. Yat aşağı. Aa, hatırladın mı anne limonata tezgahı?
Hmm.
Personel girişi. Ne diyor? Limonata tezgahı mı? Limonata tezgahı. Görünmüyor. Ne, e, ne yapalım bugün?
Personel girişi yazıyor. Yanlış yer.
Yanlış düzeltirim sonra.
Ne yapalım? Bilmem ne yapalım.
Oha anne, oynanan gün sayımıza bak.
Kaç?
yüz.
Hmm.
Arkadaşlar çok mutluyuz.
Değil mi anne?
Bugün yüzüncü günü devirdik.
Onun için mutlu değiliz. Neden biliyor musun?
Hmm.
Artık oyuna eğer yapımı geldi. Eğer yaptım artık sen de atını sürebileceksin. Mutlu oldum.
Evet.
Yes ve artık annem de atını sürecek. Eğer yapımı kadar güzel bir şey yok. Ben şurayı düzeltiyorum ya. Vallahi çok kötü oldu bura. Pim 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 pim.
Burası mı? Ben de koyayım mı?
Burayı düzeltiyorum işte ya. Koy istersen, ben burayı düzeltiyorum şu an. Hasar yemedi, çok iyi. Arkadaşlar gereğinden fazla mı düzelttik biz? Yo. Ana ben bir altmış dörtlük toprak alıp toprak da almaya geliyorum. Anne çok mu kötü oldu burası bak.
Bence kazalım dümdüz olsun gitsin. Hiç uğraşmayalım. Değil mi?
Ana ama işte yapılarımız var.
Hmm.
Bu sefer yapılar üstü oluyor. Ama neyse dur ya. Yaparız sonra da bekle. Ben şuraları kazayım. Şuralar çok kötü duruyor. Tamam. Arkadaşlar durun. Ben neden şeyle şey yapıyorum ki? Direkt altı her yerini kapatıyorum. Direkt üstü kapatayım sadece. Daha az. Hani direkt üstü kapat ya.
Biliyorum anneciğim.
Tamam da direkt üstü kapatmak daha iyi oluyor. Arkadaşlar gidip annemin atına eğer takıyorum. <clears throat> Bir aydır video gelmiyor yani. Ne? Anne?
Ne?
Benim atım nerede?
Ne bileyim senin atından.
Benim atım dört kalpli at. Senin atın yok.
Nasıl yani?
Bekle. Atlar Allah'tan iki blok zıplayamıyor da dur. Biz develerimizi bu arada nereye koymuştuk? Aa de.
Şey işaret koyduk ya.
Ha şurada.
Hı hı.
Bak şu ileride.
Anne biz deveye takacaktık eğeri. Ata değil.
Hmm.
Değil mi?
Hmm. Sen deveyi buldun mu?
Ben develeri buldum. Hemen şey yapıyorum anne. Ben hemen eğer... Oh.
At da burada bak.
Hangi? Senin mi o?
Bilmiyorum ki.
Senin o.
Benimki mi?
Bir bakayım. Senin olması lazım ya.
Çıkayım mı?
Senin anne o.
Geleyim mi oraya?
Atına, atını çıkart, şeye koy. Koyunun olduğu yere koy. Arkadaşlar altı tane şey yaptık. Demiri pişirmem lazım. Altı demiri de pişirelim. Abo.
Anam.
Geldik arkadaşlar. Ee,
Hanımefendi.
geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey öldürmeye gidiyorum. İnek, inek at öldür.
Yuşa bu atımı nasıl olacağız?
Aa anne dur. Hemen senin atını eğer getireyim.
Gidecek yok zaten.
Hanımefendi ben sonra duş alırım değil mi?
Geldik arkadaşlar. Annemin yanına ışınlanıyor. Hadi. Selamun aleyküm anne.
Aleykümselam oğlum.
Anne gel. Anne bak artık atını sürebilirsin, gördün? Anne bak ahırın içine koy bunu, al.
Yaptın mı yerli?
Al bak bin sürebiliyorsun artık.
Sürebilecek mi?
Ha, artık sürebiliyorsun.
Oh be, dıgıdık dıgıdık Allah'ım ne ya?
Eğer yap... Anne Mojang bizim oraya değil.
Ya ben evimizi kapattım yalan.
Arkadaşlar Mojang bizim sesimizi duydu, eğer yapım getir. Onu şaka maka yorumlara bakıyorum da Minecraft'ın.
Hı.
Hiç kimsenin yorumu eğer yapımı falan filan yok.
Hı hı.
Tek ben eğer yapım yazdım ha. Ne kadar kralı.
Hı.
Arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ne gidiyor bu ya? Uy, çok hızlı.
Nereye gidiyor?
Altı.
At iyi ya. Ama atlar hızlı. Kaç. Aha. Anne sen ne yapıyorsun?
Sen hani bizim evimiz nerede biliyor musun? on bin dört yüz otuz sekiz yetmiş üç eksi iki yüz.
Ben geziyorum oğlum, biliyorum. Ben kendim geziyorum. At nasıl kontrol edeyim.
Kaybolma da yani.
Ha, işim yok. Bir ışınlanırım.
Atla ışınlanamıyorsun ama. Tek sen geliyorsun.
Olsun.
Atın kayboluyor.
Atım kaybolur da ölürüm ben. Atcığım kaybolmasın atcığım.
Bir de isim etiketi yapın. <laughs> Biz de ne her şeyi istiyoruz.
Yazalım şeye.
İsim etiketi yapımı geliyormuş. Bir de zor.
Atı da mı ışınlanıyoruz mu?
Anne atı ışınlayamıyoruz.
Biz, biz yazalım bir dahakine at da ışınlansın diye.
Olur.
Biz ışınlanıyoruz da bizim niye hayvanlarımız ışınlanamıyor diye.
Arkadaşlar ne kadar blok olursa olsun arkadaşlar.
Allah. Neydi bir şey bu ya? Ben atımı götüremedikten sonra ışınlansam ne olur? Lama var burada.
Hani lama önemli değil.
İstiyor musun?
Ne yapayım anne ben lamayı?
Aha.
Tükürüyor.
Ya.
Tükürüklü şey mi isteyeceğim?
Develer de tükürüyor. Ona bakarsan.
Develer tükürmüyor oyunda.
Ona da tükürmüyor.
Yo. Gerçek hayatta tükürüyor mu?
Tabii.
Anne tam gerçek hayatla Minecraft'ın alakası yok.
Biz on bin kaçtayız oğlum?
Anne şu an tam bizim evimizi söyleyeyim ben. on bin dört yüz otuz altıya eksi bin iki yüz kırk ikiye.
Oo. Ben beya beya on bin seksen yedideyim daha.
Oha anne ya. Ben seni almaya geleyim mi?
Yok. Burada at var.
Ben seni almaya geliyorum.
Lan benim atım mı?
<laughs> Seni...
Vallahi benim atım o. Ben diyorum atla gidiyor. Lan bana bak Kamil. Sen ne yapıyorsun orada? Suda kalıyor lan tek bu. Çık. İte bak lan sen.
Oh, düşüyordum.
Ben diyorum niye dıgıdık yapmıyor? Meğersem atım sudaymış.
Dıgıdık dıgıdık.
İyi uçuru. Buralarda hep uçuru.
Öyle bir yere ev yapmışız ki.
Evet.
Anne ama be ama bence bizim ev yaptığımız yer kötü değil ki.
Çok evimiz güzel oğlum da. Uçurum hep anlayamıyorum. Bir anda uçacak gibi oluyorum.
Bu atlan lan ne kilometre yapıyor bu be.
Anne ben seni almaya geliyorum ama inşallah ben de kaybolmam.
Ee, gelme, ben geldim buldum evimizi. Bak.
<laughs> Anne ya.
Buldum, gördün mü? Bulamayacak sandım mı? Sen anan ne sandın? E şimdi ben atıma nereye yapacağım?
Anne şey, ahırın içine koy.
Nerede ahır?
Koyunların olduğu yer.
Koyun, koyunlar nerede lan? Akvaryum alsam ölür mü?
Aha, ölmez. Ölmez tabii. <laughs> Öyle bir şey yapma.
Buranın kapısı nereden açılıyor böyle?
Anne zıplasana. Bak ben nasıl zıplıyorum.
Ay be.
Seninki zıplamıyor.
Ben zıplayamıyorum ki.
Anne öyle yapmayacağım bak. Ben bas, basmıyorum.
Basıyorum.
Basılı tut. Yürüme tuşuna bas, basılı tut.
Yapıyorum ha.
Bekle ver. Bakayım. Dur. Sen atın çıkamıyor.
Benim at Nur.
Yok sen de buluruz. Benim atım sadece zıplam. Benim atım.
Tamam şimdi burada kalacak mı?
Gel evet in.
Ben neyle ineceğim şimdi?
Şuna bas.
Değil mi?
Ortadaki benim at. İki kere bas. Tamam.
Ha, tepelendim.
Gel.
Hadi bay bay sana.
Gel.
Koçum.
Çıkmasın.
Benimkinin adı ne?
Töpelek.
Tövbe.
<laughs>
Yok, benimkinin adı Sarıtay.
Töpelek kötü bir şey mi? Kötü bir şey mi töpelek? Ha tamam.
Seninki Karatay, benimki Sarıtay.
Sen, sen neden benim atımın adını koyuyorsun?
Kara ya onun için.
Benim adı, atımın adı Keloğlan. <laughs> Minecraft arkadaşlar atın saçı kesme, kesimi gelmesi lazım ki yani Keloğlan yapabilelim. Değil mi? Arkadaşlar her şeyi istiyoruz. Mojang bizden bıktı. Değil mi anne?
Hı hı. Bize en son da engelleyici gerçeği. E-posta, e-posta engelleyecek.
Onlar bizim e-postamızı her şeyimizi biliyorlar, biliyor değil mi? T C'yi abartma yani. Onlar yok. Mesela arkadaşlar bizim Gmail'imizi biliyorlar. Hani biz engellenmek için doğmuşuz. Değil mi?
Hmm.
Arkadaşlar burada kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Çok iyi.
Şu, tam şu şurası tam ortası oluyor zaman, değil mi?
Yuşa, develeri ne yapacağız burada?
Değer duracak. Ondan sonra yapacağız. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve dört.
Yuşa bunu ne yapıyor acaba burada?
Domuz.
Düşmüş oraya. Kal geber orada sen.
Ne? Domuzlar da Müslüman. Neden kötü davranıyor?
Müslüman mı?
Anne Allah yarattı. Allah yarattı. Tamam. Ya şey arkadaşlar, evet saçma konuştum biraz. E, e, anne hayvanların beyni yok.
Hmm.
Hayvanın beyni yok ki.
Sen ne diyordun? Keşke balık olsa.
Ha neydi ya?
Beynin yok. Bulup bulup.
Ha keşke balık olsaydım. Hım, beynin yok, düşüncen yok, bir şeyler bir şeyler. Çok güzel.
Bulup bulup. Sadece bulup bulup.
Bulup bulup olmak, bulup gerçek balık olmak güzel bir şey.
Evet.
Küçücük beynim var. Arkadaşlar hemen geliyoruz, ezan okunuyor. Geldik arkadaşlar, ezan bitti. Allah, uyumamız lazım.
Bunlar Arap zombi mi?
Kudur. Onlar zombi kurusu.
Zombi kurusu mu oluyorlar?
Evet gerçek bu arada. Gerçek atlar öyle. Ben koymadım, zombi kurusu atlar.
Ama Arap zombi bunlar.
Ama onlar kuru. Hani onlar güneşte yanmıyor biliyor.
Onu diyorum işte, Araplar. Örümceği bile farklı lan buranın. <laughs> Geç.
Göster.
Nerede abi?
Ya aynı.
Kara.
Normali de aynı zaten.
Allah Allah. Ben fark ettim.
Ama senin evi yıkak bir gün.
He he, yakarsın sen benim evimi zaten. Kabuk tarafından katledilmişim Yuşa.
Anne şaka şaka bir yana da. Senin evini yenileyip büyütek mi? Aynı boyutta olsun ama büyütelim sadece.
Öbür bölümde büyütelim, tamam mı?
Büyütürüz. Ben malım biliyor musunuz? Arkadaşlar biz şey yapmıştık. Anne hatırlıyor musun? Biz depo yapmıştık.
Hmm.
Depoyu hiç kullanıyor muyuz? Hayır. Depoyu koyayım bari.
Yer altını Marmara'yı sanki çok kullanıyoruz. Ay, şey, lav evimizi
Hayır.
boşuna yaptık hepsini. Bir kullandığımız benim kulübe, orada yatıyoruz kalkıyor.
<laughs>
Beğenmediğin kulübemde.
Bu arada senin kulübene kimseye laf ettirme.
Sen beğenmiyordun ya.
Hayır anne şaka yaptım bir kere.
He.
Güzel gerçekten.
Ama bence kötü değil ki. Sen beğenmiyor musun?
Beğenmesem durur mu orada? Bir creeper getiririm pof.
Senin isteğinle mi duruyor?
Yok ebemi herhalde.
<laughs> Yo, arkadaşların isteğiyle. Ama o ikimizin evi biliyorsun değil mi? Oha! Oha! Marmaray değil kolay oyun be bu. Anne bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ne yapak biliyor musun?
Hı.
Hey anne artık ışıklandır Creeper patlıyordu biliyor musun? Sen bana vursaydın o Creeper patlamıştı biliyorsun değil mi?
Hadi.
Evet.
İyi ki de vurmamışım.
Çünkü hani vursaydın tam o.
Ben niye vurayım sana durduk yere? Saçma sapan konuşuyorsun ha.
Vurabilirsin. Neye? Niye vurmayasın?
Hı.
Vuramaz mısın? Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir sonraki bölümde ne yaparız biliyor musunuz? Ee, ışıklandırma falan filan yaparız değil mi anne?
Olur.
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim.
Videoya like atın.
Kanalımıza abone olun.
Bildirimleri açın.
Hoşça kalın ve bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.